Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir korku oyunuyla daha beraberiz. Ee, bu seferki yine içiyor adam buldum. Insight ismi ve şu adam bana bakıp duruyor.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Oğlum gerici yapmışlar lan. Bu niye bana bakıyor böyle? Bu daha demosuymuş herhalde, yanlış anlamadıysam oyunun. Zaten burada da diyor istek listenize ekleyin diyor. Şu ölüler de değişip duruyor bak. Az önce sarı vardı aynen. Vallahi konusu ne bilmiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. New game diyelim. Continue yazıyor da daha hiç başlamadım. Niye öyle yazıyor hiçbir fikrim yok. Aa, başlamış herhalde. Ben su içiyordum ben de. Ne burası böyle? Taş yol. Hadi bakalım gidelim. Şu yol bana Don't Starve'yi hatırlattı nedense. Evet, sağ mı sol mu? Hadi bakalım. Sağ mı sol mu? Geri de gidemiyoruz. Geri de gidemiyoruz. Sağ mı sol mu? Ee, yazı tura attım. Tura geldi. Tura ise sağ. Valla yazı turaya göre gittim ama. Eyvah. Baba sana ne olmuş baba? Elemanı bıçaklamış. Aa, biz menüdeki adamız. Oğlum oyunu ne biçim yapmışlar lan? Ne güzel grafik. The Long Dark'a benziyor. Gözü, gözü ben mi kırptım yoksa otomatik mi? Oğlum bu ne biçim bir oyun ya? Her şeye basıyorum şu an. E oyunu hiçbir şey demeden girdi bana verdi direkt oyunu. Hiçbir şeye basamıyorum. Bütün klavyedeki her şeyi deniyor. Ama ne oluyor oğlum? Carl. Bunun ismi Carl demek ha. Biz Robert'ız. Ee, buna basınca mı oldu ya az önce? Bu rastgele açıldı ha. Ben yapmadım yani. Yine geldi. Yine rastgele açılmamış. Ben E'ye basınca oluyormuş. Demek ki E ile bir şeyler açıyoruz. I think she can hear me. I shouldn't hareket etmemeliyim diyor. Ver bıçağı. Oğlum bu nasıl böyle ölebildi ya? Şöyle düşmesi gerekmiyor mu? Açamıyorum hiçbir şeyi. Her şeye basıyorum ama. Musluk. Musluğu aç. Vallahi her şeye basıyorum ama. Bak burada bir şey çıkıyor.
Çamaşır makinesini çalıştırsak belki duymaz. Allah her şeyi deniyorum ama hiçbir şeye basılmıyor ya. Yani bilemedim ne yapsam. Oyun ne yapmam gerektiğini söylese çok güzel olacak. C, X her şeye basıyorum. Sadece burada beyaz bir nokta çıkıyor ekranda. Onun dışında öyle bir şey aramaya çalışıyorum. Ama yok. Her şeye basıyorum yani de. Şu menteşeleri söksek. Kapıyı kilitle. Bak. Ya öldür ya. Tamam öldür ya. Hareket etmemeliyim dedi. Bekleyelim bakalım hareket etmeden. Gidecek herhalde. Bak kapıda bekliyor şu an.
Two thousand years later.
Göz kırpmanın bir olayı olması lazım. Ha. Oğlum bu ne lan? Ha. Bu durunca göremiyor. Anladım. Ama neden ki? Ya da her kapı açtığımızda böyle mi olacak bu? Tamam ya, o değişikmiş yani. Tuhaf. Freddy mantığı herhalde bu. Mesela şuradan çıkar. Evet buradayım. Bunlar sevgiliymiş. Yukarıda. Açılmıyor, anahtar lazım. Ulan ne kadar mutlularmış. Kesin gittik öldürdük kadını, intikam almaya çalışıyor. For you, senin için. Ah ulan ah. Sana nasıl ulaşabilirim? Oğlum kız kulesi ne alaka? Türk mü yapmış bu oyunu?
Ya katil kim acaba, merak ettim şu an. Katil biz miyiz o mu? Belki ikisi sapıktı, bilmiyorum. Belki öldürmeye çalıştılar beni. Bunu da burada bıraktık burada. Şu kapıyı denemedim herhalde. Denememişim. Şu gözü kırpma ya. Evet, mutlu bir çiftmiş. Baksana. Bunlar üniversitede tanışmış. Sonra evlenmişler. Biz de geldik içlerine, herhalde büyük ihtimal öldürdük birini. Hayatların işlerine şey yaptık işte, anlayın. Ah ulan ah. Başka ne resimleri vardı? Şu resim biraz şey de tuhaf. How can I reach you? Şu kapıyı zorlayalım. Kadın ne yap ne neyin peşinde ben anlamadım ya. Madem bıçağın var saldır da öldür şunu. Katilsek tabi. Eğer o katilse işler değişir. Ben öldürürüm. Not. Abi hiçbir şeyle etkileşim kurulmuyor biliyor musun? Her şeyi deniyorum ama. Şöyle bir levye balta gibi bir şey olsa altı iş görür. Bu arada kanalın açıklama kısmında e, Discord linki bıraktım. Gelmek isteyenler gelebilir. Bunu o, o- oyunun ortasında söylemem bir saçma oldu ama böyle olması daha iyi oldu. Mesela yani oyunu izleyenler demek ki videoya önem veriyordur ve D C'de gelir bence. Videonun başında söylesem herkes gelir. Bunu sadece bu videoyu izleyenler görecek mesela, ona göre gelecekler. Evet. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben bir hemen YouTube'dan bakayım. Arkadaşlar geldim. Ee, cesedin üstünde anahtar varmış. Bakmayacaktım ama yani nereden bileyim ben anahtar olduğunu. Aslında çok mantıklı. Aynen öyle. Bak aldık. Kanka karakterler korkunç olmuş. Bak yani yapan kişiye el- eline sağlık. Değişik bir havası var oyunun. Şimdi şu kadın ne yapacak bilmiyorum. Herhalde kadını kör ettik biz. Görmüyor. Sadece duyuyor. Bu açılmış şu. Eyvah. Orada E, duyuyor ki o. Ne olacak? Ölü mü? Bu neydi şimdi yani? İyi oldu bence. Hak ettik bence. Şimdi sola gidelim. Geçen sağa gitmiştik. Yani sağ kapanmış zaten, sola gideceğiz. Bu sağ herhalde şey kadın, anladım ya. Bu kadının öldüğü şey, adamın öldüğü şey yol. Bu da kadının öldüğü yol mu? İzle bak şimdi. Aynısı bu sefer erkek kadın ölmüş olacak galiba. Aynen öyle bak. Amy. Aa, Carl mı öldürdü bu sefer? Ne oluyor oğlum ya? Lan gözünü çık... Carl. Carl ha? Amy. Elinde de gözünü tutuyor. Kimim ben? Aa! Niye? Niye ben onu öldürdüm? Şimdi bir noktada herhalde kapışacağız o diğer adamla. Grafikler çok The Long Dark'a benzemiş. The Long Dark. Burada da kan var ha. Şu tarafa bir gideyim bakayım. Korkuyorum ama. Ama elimde bıçak olan benim şu anda. Ah ulan ah. Yazık oldu ya. Evet bakalım şimdi ne yapacağız. Yine her yere kurcalayalım. Bu oyunla ilgili tek eleştirim şey. Hiçbir şey bulamamam. Yani yönlendirmesi yanlış. Ne yapacağız yani? Ne yapalım? Şurada burnunu mu ısırıyor? Ne yapıyor onu?
Bu oyunu var ya, multiplayer olsa sarar ha. Böyle mesela bir katil olsa böyle gezse böyle diğerleri saklansa. Grafikler çok uygun zaten. Kendimizi mi bıçaklayacağız acaba orada? Aa evet. Kendi yapmış. Adam da diğeri bulmuş. Ben de sanıyorum o katil ya. Ne yapıyorsun be abi be abla? Gözünü seveyim be. Aa, iyice saçmalamaya başladı. <laughs> Ben elimi çektim mouse'tan. Oğlum öyle göz nakli olur mu lan? Kanka bu oyunu yapan ne yaşıyor ya? <laughs> Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Şu an kadın mı oldum? Aa, kadın oldum. Bir anda şurada çıkacak. Aha. Ne oluyor lan? Merhaba. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Ne oluyor oğlum ya? Gözü taktı ya bir şey yaptı bu. Evet. Gerçekten inanılmaz bir şeymiş. Hop şöyle hemen quick pick. Siyahlığa gidiyoruz, hadi bakalım. Gerçekten değişik bir oyun yapmışlar. Herhalde değil mi? iki bin dört. Bu sefer orta bir yol mu çıkacak? Merhabalar. Kolay gelsin komiser. Ha, biz dedektif miyiz? Ha. Güzel yapmışlar oyuna bak ya.
Evet. Bak o şeyler olmuş işte, ondan sonra biz geliyoruz polis olarak. Dedektif, aynen öyle. Bu işte demoydu. Gerisi çıkacak ama bence güzel olabilir ha bu. Çıkarsa. Ben beğendim. Cadılar Bayramı'nda çıkacakmış. Ne zaman olduğunu tam bilmiyorum. Herhalde sonbaharda. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.